3-2-1 başla. Ee, 9 kere 4 36. 6 kere 1 6, 4 kere 4 16, 4 kere 3 12, 3 kere 1 3, 10, 9 kere 10 90, 6 kere 5 40, 9 kere 8 72, 5 kere 7 30, 7 kere 7 40, 49, 2 kere 4 4, 7 kere 5 30, 6 kere 8 64, 6 kere 1 8, 9 kere 1 9, 6 kere 10 60, 3 kere 10 30... 6 kere 2 12 7 kere 4 28 2 kere 10 20 6 kere 5 30 7 kere 10 70 4 kere 2 8 6 kere 3 18 9 kere 9 81 4 kere 6 54 5 kere 4 20 4 kere 8 ee, 34 e, 3 kere 7 21 2 kere 8 16 7 kere 3 yanlış 29 doğru ile kim çağırıyorsun? Arası